İdare yargıda, idare mahkemesi ve Danıştay'da dava açmak istediğimizde süremiz altmış gün, vergi mahkemelerinde ise süremiz otuz gün olarak belirlenmiş kanunda. Ve dava açma süresi nereden başlıyor, nasıl başlıyor? Çok temel bir kural, yazılı bildirimle başlıyor dava açma süresi. Bir memur müvekkiliniz geldi size ve kendisine bir disiplin cezası verildiğini söyledi. Diyeceksiniz ki bunu siz biliyor musunuz yoksa yazılı olarak mı tebliğ edildi size? Yazılı olarak tebliğ edilmesi gerekiyor arkadaşlar ki biz yazılı tebliğden itibaren altmış günlük dava süremizi başlatıp bu davayı açabilelim. Peki yazılı bildirim mi idareler tarafından düzenleniyor tabii ki, mutlaka bir tebliğ tebellüğ belgesiyle birlikte idari işlemler tebliğ edilir. Yapmadıysa bunu idare, ne zaman tebliğ ettiğini de idare kendisi ispatlamak durumunda arkadaşlar. Eğer ki yapmadı tebliğ tebellüğü, önünüze bir dosya geldi ve müvekkiliniz böyle koşarak geldi size, dedi ki ya dedi ben iki gün süreyi kaçırdım, bu bana tebliğ edilmişti ama ne zaman açacaktık? Diyorsunuz ki altmış gün, sayıyoruz altmış iki gün olmuş ve diyorsunuz ki hayır, yani artık ne kadar haklı olursan ol bunu açamazsın.